Merhaba Hayatım Mutfak takipçileri. Bugün arkadaşlar tam böyle misafir sofralarınıza, ailenize yapabileceğiniz, tadı damaklarda kalan tam bir şifa deposu bir börek yapacağız arkadaşlar. Pırasalı bir börek, havuçlu pırasalı muhteşem el açması bir börek yapacağız. Bunun için gerekli malzemelerimi hazırladım. Haydi bismillah deyip tarifimize, yapım aşamasına da geçelim. Tarifimiz için arkadaşlar şöyle bir çay bardağı, 125 milimlik bir çay bardağı yoğurdumu karıştırma kabına alıyorum. Bir çay bardağı suyumu ilave ediyorum. Bir çay bardağı sütümü ilave ediyorum. Bir çay bardağı sıvı yağımı ilave ediyorum. Aynı ölçülerle olacak arkadaşlar. 125 milimlik çay bardağı ölçüsüyle. Bütün malzememi şöyle iyice karıştırıyorum. Bu mayasız olan bir hamur elde edeceğiz. Şimdi buraya malzemelerimizi ilave ettik, sıvıları. Şöyle burada 200 milimlik, şu 200 milimlik su bardağıyla 5 su bardağı un ilavesi yaptım. Şöyle öncelikle yarısını döküyorum. Hatta yarısından biraz çok. Üzerine şöyle bir tatlı kaşığı tuzunu ilave ediyorum. Bir paket kabartma tozumu da ilave ediyorum. Şöyle öncelikle spatulamla, şöyle spatulam ağırlaşıncaya dek karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi bu aşamada spatulamı çıkarttım. Çünkü iyice spatulam ağırlaştı. Şöyle artık ele yapışmayan, çok da sert olmayan bir hamur elde edeceğiz. Şimdi hamurumu hazır hale getirdiğim hamurumu şöyle şekillendirmek istiyorum. 6 eşit bezeye böleceğim. Şu şekilde. Şöyle bezelerimi ayırdıktan sonra yuvarlayıp dinlendirmek için kenarda bekleteceğim arkadaşlar. 20 dakika kadar dinlenmesi yeterli olacak.
Böreğimizin iç harcı için pırasalarımı yıkadım arkadaşlar. Şöyle iyice temiz temiz böyle ayıkladım. Şimdi doğrayıp havuçlu pırasalı yapacağım. Dilerseniz kıyma da katabilirsiniz içine. O kıymalı pırasalı da harika oluyor. Ama ben bu sefer sadece havuç ve kıyma koyacağım. Ama dilerseniz ıspanaklı da yapabilirsiniz. Sadece peynirli de. İç harcı tamamen size bırakıyorum. Çektiğimi sandım ama çekmemişim arkadaşlar. Tencereme biraz yağını ilave ettim. Üzerine pırasalarımı aldım. İlk başta pırasalar ve yağla şöyle iyice kavrulmasını sağlayacağım. Ardından hemen biraz kavrulduktan sonra havucumu üzerine ilave edeceğim ve bu sefer havuç ve pırasa ikisi beraber kavrulmaya devam edecek. Pırasamı biraz kavurdum. Üzerine şimdi hemen havucumu da ilave ediyorum. Ve şimdi ikisini artık böyle iyice kavruluncaya dek ocakta tutuyorum. Karıştıra karıştıra pişiriyorum. Bu aşamada arkadaşlar bakın iyice soldu. Suyunu da çekti. Şöyle göstermek istiyorum. Bu aşamada şöyle üzerine yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar tuzunu ilave etmek istiyorum. İlk başta koymadım tuzunu. Çünkü ben pırasaların renginin solmasını, vitaminin gitmesini istemedim. Üzerine şöyle yeteri kadar karabiberini, bu da bir çay kaşığı kadar oluyor. Yine damak tadınıza göre tatlı veya acı pul biberini bir tatlı kaşığı kadar ilave edebilirsiniz. Benimki biraz acıydı. Şöyle benimki yaklaşık yarım tatlı kaşığı kadar oldu. Hepsini beraber şöyle iyice karıştırıyorum. Bu şekilde de 1-2 dakika pişirdikten sonra artık ocaktan alabilirim. İç harcımı artık soğumaya bırakabilirim. Hamurum artık dinlendi. Şimdi açma aşamasına da geçebiliriz. Şimdi sırasıyla açacağız arkadaşlar. Şekillendirme aşamasını da zaten göstermiş olacağız.
Arkadaşlar içine şöyle bolca sıvı yağını sürüyoruz orta kısımlarına. Çünkü bunlar katlarını oluşturacak ve çıtırlık verecek. Bu bizim için çok önemli. Şöyle ortadan kestikten sonra arkadaşlar hazırlamış olduğumuz iç harçtan iyice böyle doldurarak koyuyoruz. Çünkü lezzetli oluyor, çok çok lezzetli oluyor iç harcı bol olunca. Ve rulo şeklini vereceğiz arkadaşlar. Şöyle ince, elimizden geldiği kadar ince şekilde kıvırmaya çalışacağız. Ve arkasından rulo şeklinde yapıp kıvıracağız tekrar. Yağlamış olduğumuz tepsiye şöyle hazırlamış olduğumuz börekleri sırasıyla arkadaşlar böyle sararak, dolayarak şekillendireceğiz. Böreğimiz hazır hale geldi. Şimdi arkadaşlar son olarak üzerine sıvı yağ yine sürüyorum. Dilerseniz tereyağı da kullanabilirsiniz ama ben burada daha böyle çıtırlık versin diye sıvı yağını tercih ediyorum. Bu şekilde arkadaşlar artık fırına gitmek için de dediğim gibi hazır hale geldi. 180 derecelik, 170-180 derecelik fırında iyice kızarıncaya dek fırınlayacağım. İsteyen yumurta sarısı da kullanabilir ama ben yumurta sarısı da kullanmayı tercih etmiyorum dediğim gibi. Böyle daha lezzetli oluyor. Tavsiye ederim sizlere de kesinlikle. Bu şekilde artık fırına gitmek için hazır.
Böreğim fırından çıktı. Hala çok sıcak ama arkadaşlar çıtır çıtır bakın. Gördüğünüz gibi çıtır çıtır böyle bir börek oluyor. Özellikle pırasalı olması zaten ekstra ekstra lezzet katıyor. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim. Şimdi birazdan biraz soğuduktan sonra içinde göstereceğim inşallah. Şöyle sizlere böreğimi göstermek istiyorum. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Kesinlikle tavsiye ederim. Şöyle altını da sizlere hatta göstereyim. Bakın gördüğünüz gibi çok güzel kızardı. Bu şekilde arkadaşlar bir tarifimin ve videomun daha sonuna geldik. Eğer ki tarifimi ve videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer börek tariflerimi de yine kanalımdan ulaşabilirsiniz. Çok farklı, çok lezzetli böreklerim yine var. Farklı tariflerde, farklı videolarda da görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın.